Evet arkadaşlar, şu an gelmiş olduğumuz yerde herhangi bir çöplük ya da herhangi bir şey yok. Tamamen kırsal bir alan. Ve buradaki bakın arkadaşlar, yavrular var, kaçıyorlar. Hemen gidip bir görelim. Bakın şurada oturdular. Bizler tekrar buraya şimdi birazdan mama bırakacağız. Bizi gördükleri gibi kaçıyorlar. Bakın arkadaşlar, biraz hızlı gideyim onları yakalayabilmemiz için. Gel. Bakın arkadaşlar, yavrular kaçıyor. Buraya ekmek bırakacağız. Yerken göremezsiniz. Göremem ama uzaklaşınca gelip yerler. Maalesef kaçtılar arkadaşlar. Bakın. Bakın buradaki hayvanların durumunu görebiliyorsunuz. Bizim aracımız ta ileride. Bu can dost bizi tanıyor. Yazık. Bu hayvanlar burada nasıl yaşayacak bilmiyorum. Bakın bir yavru da şurada hemen kaçıyor. Bakın arkadaşlar. Yakalamaya çalıştım, yakalayamadım. Hava şu an buz gibi. Çok aşırı bir soğuk var. Bu yavruyu yakalayabilseydik götürecektik. Hayvanlar bize de saldırıyor biraz. Ellerimiz buz tuttu resmen arkadaşlar. Bakalım. Ya Allah, düştü düştü. Bakın yavru hemen kaçıp gitti arkadaşlar. Yakalayamıyoruz. Çok perişan durumda. Bu köpek de bizi korumaya çalışıyor. Maalesef yavru gitti arkadaşlar. Ellerimiz buz. Buraya mama bırakacağız. Hemen gidelim. Ekmek bırakıp gidelim çünkü hava çok soğuk arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz buradaki durumları görebileceksiniz arkadaşlar. Ellerimiz buz tuttu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ekmek aldık. Hayvanları olduğu yere bırakıp uzaklaşacağız. Yavrular da var. Bakın arkadaşlar, ekmek şu an kucağımda.
Yavrular. Gel. Burada bırakacağız. Çünkü bunlar burada sıcak gördükleri için gelmişler. Biraz ekmek de aşağı bırakacağız arkadaşlar. Buz gibi şu an. Hava inanılmaz derecede soğuk. Biraz ekmek de buraya bırakacağız. Aferin kızıma. Biraz da ekmek burada bırakacağız.